Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, yeni başlayan dizilerden olan Masumiyet dizisinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yeni bölümde İlker Ilgaz ve Ela'nın duruşması olacak. Bakalım Ela a, ne söyleyecek ve e, İlker Ilgaz tutuklu yargılanacak mı? Ve herkes sabırsızlıkla bekliyor Ela'nın söyleyeceği sözleri ve İlker Ilgaz çok e, kötü şekilde Ela'nı suçlayacak ve yine e, planıyla e, aftan çıkmaya çalışacak. Bakalım bu sefer affedebilecek mi Ela'yı? Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalımı izleyin. Sizler için Masumiyet dizisinden yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Çok güçlü isimler yer almaktadır dizimizde. Hülya Avşar gibi, Deniz Çakır gibi e, muhteşem e, oyuncular yer almakta. İzlerseniz çok sevinirim.